Eski bir askerim. Silahlı Kuvvetler'de on altı yıl görev yaptım. Branşım helikopter uçuş teknisyenliği. dört helikopterde, iki de uçak, altı hava aracı ihtisas sahibi birisiyim. İktisat Fakültesi mezunuyum. Çok iyi derece İngilizce biliyorum. Ama kaderin cilvesi bant yapıştırıyorum.
Adamsın.
Yani network marketing sektörü ya da network marketing, artık şu anlayıştan çıkmamız gerekiyor Türk insanı olarak. Boş gezenlerin boş işleri değil network. Profesyonel kariyer sahibi, C V sahibi insanların kaliteli bir işi. Bunu artık anlamamız lazım. O yüzden dokuz yıldır network yapıyorum. dokuz yıldır network marketingte yakalayamadığım tüm performansı, tüm başarıyı, tüm gelirleri, tüm kariyerleri yirmi dört ay gibi kısa bir süre içinde One More International'da kırdım. Ve e, Pearl Master kariyerindeyim. Bazen hesap kitap yapıyorum. Mustafa abiye diyorum ki fazla veriyorsun abi diyorum, biraz azalt. Gerçekten fazla veriyor, hala söylüyorum. Ama bir rakam vereceğim son on saniye. Demin arkadaşlarla da konuştuk. One More International'la özellikle başlayıp da bırakanları asla anlayamıyorum. Neden? Bir Pearl Master'ın bir yıllık geliri, bir yıllık geliri, bunu unutmayın, evinize yazın. Bir Pearl Master'ın bir yıllık geliri maaşlı bir işte çalışan birinin tam kırk beş yıllık gelirine tekabül ediyor.
Güzel. Güzel bir matematik.
Bir yıl One More mu yapmak istersiniz, kırk beş yıl maaş mı almak istiyorsunuz? Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.